Ali Elgün, başkanım Eyüpspor stadımızı ne zaman büyütüyoruz?
Eyüpspor Süper Lig'e çıkınca.
Wow.
<laughs>
İnanıyoruz. Hadi bakalım.
Yani çıkınca, netleşince işte bu ay içinde. Ben şu anda ama Eyüp Stadı'nın proje ihalesine çıkıyorum şimdi. Yani bunu da söylemekte mahsur yok.
Hı hı.
Proje ihalesine çıkıyorum. Stat projesi yapmış firmalar girsin, bize öneriler getirsin. Buraya nasıl sığar?
Hı hı.
on iki bin kişilik sığar, on binlik bir tribün oluyor. Onları görelim diye şu anda onun projesini elde edeceğiz. Sonra bakanlıklarımızla, önce başta Spor Bakanlığımızla olmak üzere kurumların kapısını çalmaya başlayacağız. Tek benim becerebileceğim, yani benim bütçemi aşacak bir konu.
Evet. Evet, bayağı bütçe isteyen bir proje.
Ama ben ama ben bütün projesini hazır hale getirip e, o aşamada elimde hazır olması için çalışmaya başladım.
Ki hemen harekete geçebileyim diye.
Parayı, parayı buluruz da hemen başlarız.